Gökyüzündeki sevgi adaları. Gökyüzünde süzülen küçük adaların olduğu bir dünyada Emre, Zeynep ve abileri Alper yaşardı. Onların evi, yemyeşil çimleri ve minik bir tarlası olan yüzen bir adacıktı. Her sabah güneş doğarken Alper tarlalarını sular, Emre yeni bloklar toplar, Zeynep ise adalarını çiçeklerle süslerdi. Hep birlikte çalışır, adalarını daha güzel bir yer yapmaya uğraşırlardı. Bir öğleden sonra Zeynep elindeki parlak kırmızı çiçeği toprağa dikerken abisine döndü. "Abi," diye sordu, minik sesi bulutların arasında yankılandı. "Allah bizi seviyor mu?" Alper gülümsedi. "Elbette seviyor Zeynep'ciğim," dedi. "Peki neden diye mi soruyorsun?" Zeynep başını salladı. "Bazen kendimi çok küçük hissediyorum bu kocaman gökyüzünde. Bizi nasıl fark ediyor?" Alper, elindeki küreği yere bıraktı ve yanlarına oturdu. "Bakın çocuklar," dedi. "Bu adayı biz mi yarattık?" Emre hemen atıldı. "Hayır abi. O zaten buradaydı." "Aynen öyle," dedi Alper. "Bu adayı, üzerindeki toprağı, suyu, hatta o minik çiçeği bile biz yaratmadık. Bunların hepsi bize Allah'ın birer hediyesi. Bizim için en güzel yerleri yarattı." "Peki ya buğdaylar?" diye sordu Emre. "Onları biz ekiyoruz." Alper başını salladı. "Evet, biz ekiyoruz. Ama o tohumu büyüten, ona can veren kim? Biz mi? Yoksa Allah mı?" Zeynep düşündü. "Allah," dedi fısıltıyla. "O zaman bize yemek de o veriyor, değil mi?" Alper gülümsedi. "Kesinlikle. Bizi besliyor, bize nefes alacak hava veriyor, bizi koruyor. Tıpkı bizim bu adayı güzelleştirmek için çabaladığımız gibi," dedi Alper. "Allah da bizi en güzel şekilde yaratmış ve bize bu dünyayı emanet etmiş. Bizi sevdiği için bize bu kadar çok şey vermiş." Emre ve Zeynep'in kalpleri huzurla doldu. Artık kendilerini o kadar da küçük hissetmiyorlardı. Kocaman gökyüzünde, Allah'ın onları sevdiğini bilerek, adalarında mutlu mesut yaşamaya devam ettiler.